جنات من نخيل وأعناب وفجرنا
Kayseri'nin Merkez Melikgazi ilçesinde boşanma aşamasındaki karısıyla konuşmaya giden kişi tarafından bıçaklanarak öldürülen apartman görevlisinin eşi, memleketi Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde toprağa verildi.
جنات من نخيل
Melek Gül'ün cenazesi Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsi işlemlerinin ardından yakınları tarafından teslim alındı. Göksun ilçesindeki Bozhöyük Mahalle Mezarlığı'na getirilen Gül'ün cenazesi kılınan namazın ardından defnedildi. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde dün boşanma aşamasındaki eşiyle konuşmaya giden İ.Ş., apartman görevlisinin karısı Melek Gül ile karşılaşmıştı. İ.Ş., iddiaya göre eşinin yanına çıkmasını engellemeye çalışan Melek Gül'ü bıçakla yaralamış, genç kadın kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirmişti.
وعيون.
Jandarmaya teslim olan İ S tutuklanmıştı.
عملت أيديهم.